心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Rahatlama çubuğu.
Nobita, bunu sana daha kaç kere söylemek zorundayım. Geç kalmak yok.
Seni yakalayacağım Nobita. Yine maçı kaybettik. Senin yüzünden oldu, gel buraya.
Neden sana söylediklerimi dinlemiyorsun Nobita? Her gün aynı yanlışları yapıyorsun ve ben bundan çok sıkıldım.
Neden herkes üstüme geliyor? Neden ben? Neden herkes her zaman beni azarlıyor? Yeter artık, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Bunu hak ettiğini düşündüğün oldu mu hiç?
Ha? Haklısın. Kızmak için nedenleri var. Hayır, bu asla doğru değil. Cihan'ın nasıl olduğunu gördün. Maçta çok kötü oynadı. Kaybetmemiz onun suçuydu. Hayır, buna daha fazla dayanamayacağım artık. Her şeyden nefret ediyorum. Hayatımın bir anlamı kalmadı artık.
Evde kalıp böyle şeyler düşünürsen daha da mutsuz olursun. Neden çıkıp hava almıyorsun Nobita?
Hayır, odamda kalacağım. Dışarı çıkmak istemiyorum. Kimseyi görmezsem kimse de bana bağırmaz.
Anlaşıldı. Çaresi yok. Bunu kullanmak zorundayım. <laughs> Rahatlama çubuğu.
Rahatlama çubuğu mu? O nedir?
Denemek ister misin dostum? Gel hemen deneyelim. Annesi, annesi.
Hı?
Ne istiyorsun Doraemon?
Aslında çok önemli bir şey değil. Nobita'nın söylediği bir şey sadece.
Hı?
Ha?
Nobita ne dedi ki?
Size patlak gözlü süs balığı dedi.
Aa! Hayır, öyle bir şey söylemedim. Demedim ben, söylemedim. Hayır.
Tamam, sakin, sakin ol, sakinleş.
Ne oldu bana?
<laughs>
Aa, ne oldu? Neden birden sakinleşti?
Bu yüzden bu rahatlama çubuğu öfkesini dindirdi ve onu sakinleştirdi.
Ha?
Bunu birinin ağzına yapıştırıp sakin ol diyorsun. Böylece öfkesi diniyor ve çok kısa sürede sakinleşiyor.
Ha? Nasıl yaptı acaba? Doraemon kullandığına nasıl yaptığına bakmamıştım. Yine de inanmak zor geliyor. Umarım Cihan'la hiç karşılaşmam. Ha? Çok geç. Ve her zaman olduğu gibi çok sinirli. Merhaba Cihan. Güzel bir gün öyle değil mi?
Güzelse ne olmuş?
Hiç. Rahat bırak beni.
Bekle Nobita. Beni görür görmez kaçmaktan vazgeç artık. Gel buraya. Dur bakalım. Benden ne cüretle kaçarsın ha? Bunun beni çok kızdırdığını bilmiyor musun? Şimdi sana hak
Sakinleş, sakinleş, sakinleş.
Ne yapıyordum ben? Unut gitsin.
Bu gerçekten çok iyi. Faydalı bir alet olduğunu gösterdi. Buldum. Aklıma güzel bir fikir geldi. Bununla Cihan'ın kötü davrandığı bütün çocuklara yardım edebilirim. Harika. <laughs> Tamam, sakinleş.
Teri ver şunu.
Ama biz okuyorduk, daha bitirmedik ki.
Kitabımızı geri ver. Teşekkür ederim.
Sen bizim kahramanımızsın.
Lütfen. Kim olsa aynı şeyi yapardı çocuk.
Bu çok tehlikeli olabilir.
Merak etme. Bana güvensen. Ha?
Çok sinirliyim. Senin de bakışlarını hiç beğenmedim. Bütün hırsımı senden alabilirim.
Ama ben ne yaptım ki? Hem ben ufak tefek biriyim.
Şimdi seyret.
Neden gidip bir akranla çatmıyorsun?
Ne dedin sen? Bunu ne cüretle söylersin?
Sakinleş, sakinleş.
Bana ne oluyor böyle?
Vay canına. Bu gerçek bir mucize.
Gerçekten inanılmazdı Nobita. Gözlerimle görmesem inanmazdım.
Biliyorum. Ben bile inanamıyorum.
<laughs> Bunun sayesinde nasıl yaptığını gördüm.
Hayır. Ver onu bana,
Sakinleş, sakinleş. Sakinleş, evet.
<laughs>
Bu harika. Artık kimse beni tartaklayamaz.
Ha? Oh.
Aha, Cihan demek buradasın.
Hı? Aa, Suneo, benden ne istiyorsun?
<laughs> Cihan bir sersem.
Seni buna pişman edeceğim.
Sakinleş, sakinleş.
Ne oldu bana?
<laughs>
Aa, o seni...
Sakinleş, sakinleş. <laughs>
Şimdi seni...
Sakinleş, sakinleş. Aa!
Şimdi seni...
Sakinleş, sakin ol. Sakinleş.
Şimdi seni...
Ne dedin? Sakinleştirme çubuğunu Sueno'ya mı verdin?
Hı? Ama sorun değil. O da çubuğu Cihan'ı sakinleştirmek için kullanıyor. Artık biraz nefes alabilirim.
Anlamıyorsun. O çubuk öfkeyi ortadan kaldırıp yok etmiyor. Sadece her kullandığında bastırıyor. Bu da içinde birikmesine neden oluyor.
Yani bu kötü bir şey mi?
Çok kötü. Çünkü çubuğu her kullandığında Cihan o an için sakinleşecek ama bu içinde birikmesine neden olacak. O an için sakinleşmiş olabilir ama gerçekte bu çok daha büyük bir tehlike. Çünkü bu bir yerde son bulacak ve bunun ne zaman olacağını kimse bilemez. Öfkesi bir yerde patlayacak ve bu bir yanardağ patlaması gibi olacak. Aa, benimle gel.
Söyle ne yapacağız?
Bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor.
Bittik biz.
Buldum. Öfkesini boşaltması için onu açık alana götürelim. Orada patlamasını sağlayıp rahatlatırız.
Evet, bu iyi fikir.
Merhaba.
Güzel bir gün öyle değil mi?
Cihan, dinle beni, bir fikrim var. Boş bir alana gidelim. Bizimle gelmelisin.
Nedenmiş o? Neden sizinle gelecekmişim?
Şarkı. Şarkılarını dinlemek istiyoruz. Uzun bir zamandır dinlemiyorduk. Ne dersin dostum? Bizimle gel. Orada bize istediğin kadar şarkı söyleyebilirsin. Değil mi Nobita? Onu sen de dinlemek istiyorsun.
Evet elbette. Bunu ben de çok isterim evet.
Aa, anlıyorum. Tamam o zaman geliyorum. <laughs>
Hadi dostum, bu taraftan.
Evet hadi geldik sayılır.
Yavaş yavaş, acelemiz yok.
Evet hadi.
Rahatlaması için henüz erken. Ufacık bir taşa takılması bile içindeki öfkeyi patlatabilir.
O taşı oraya kim yerleştirdi? Bunu ona mutlaka ödeteceğim. Görecek gününü.
Cihan, hayır, hayır, hayır. Sakin ol dostum, sakin ol. Şarkı söylesen. Hadi şarkı söyle.
Tamam öyle olsun.
Hadi, hadi.
Başlıyorum. Siz neden bağırıyorsunuz?
Bize bir saniye ver dostum. Başka bir yol bulmak zorundayız. Şarkı söylerse patlamayı tetikleyebilir.
O zaman neden şarkı söylemesini istedin?
Aklıma daha iyi bir fikir gelmediği için. Dur biraz, bir saniye.
Ne yapacağız şimdi?
Nerede bu? Hadi çık ortaya. Hadi çık. Kedi gözü. Baş dönmesini geçiren tabanca. Neşelendiren orkestra. Konya marka banyo süngeri. Dün satın aldığım Dorayaki kurabiyem.
Ama bunların hepsi işe yaramaz şeyler.
Ah, <laughs> demek buradasın. Birden ortadan kaybolunca merak ettim.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu hiç değil, bu değil, bu da
Her yerde seni arıyordum.
Hayır.
değil, bu da değil, bu değil, bu da değil, bu değil.
Sen sağır bir gorilsin Cihan.
Hayır!
Ha?
Ne oldu böyle?
Anne, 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 anne,
Bu inanılmaz bir enerji Nobita. Keşke bunu barışçıl amaçlar için kullanmak mümkün olsaydı.
anne.